Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında birlikteyiz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız. Bugün Downhill Rush adlı bir oyundayız ve dağdan aşağı arabalarla kaymaya çalışacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz yerden aşağıya doğru kayacağız ve bir yarış yapacağız. Panda hazır mısın? Dostum gene çılgın bir oyundasın. Arkadaşlar gene çılgın bir oyun. Gene böyle Roblox'ta yeni bir oyun. Şimdi hemen nasıl olduğunu zaten hep birlikte göreceğiz. Downhill Rush mod. Ee, en sona kadar giden hangi oyuncu olursa o kazanır diyor. Arabalarla kapışma. Bayağı bir kapışma. Yolda engeller olacak ve onlara çarpmamaya çalışıyoruz. Nitrolar falan var ama onlar alınmıyor. Altın lazım sanırım. Hadi bakalım. Başlıyoruz, hazır mıyız? Dostum gazla dostum. Hero Papi coşuyor. Ola herkesten önce çıktım. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Roblox'ta yine yepyeni bir oyun. Altın altın almamız lazım. Coinsleri toplamak da gerekiyor. Allah'ım ya. İyi ki bir şom ağzımızı açtık ya. Hemen şom ağzımızı açtık. Arabayı çarpıp yavaşlattılar bizi. Neyse gidiyoruz. Bakın arkadaşlar gidiyoruz. Aracın tekerlekleri Allah'a emanet. Sanki bir yere vursam <laughs> para parça olacakmışım gibi hissediyorum ama. Dur bakalım ne olacak. Altınları topla. Yes. Coinsleri topluyoruz. Allah ne oluyor? Allah ne bir bir başıma geliyor. Dostum taklaya geliyordun dostum. Taklaya geliyordum panda. Ama taklaya gelmedik. Gidiyoruz. Arkadaşlar sağ solu bir acayip bu arabanın ama hakkımızda hayırlısı. Bartu, Bartu'yla yan yanayız. Bartu'yu geçtim. Bu arada aşağıda kaçıncı olduğumuz hız göstergesinin yanında yazıyor. Hız göstergesinin yanına bakarak aha taşlar falan, adam beni makasladı. Adam beni solladı direkt yani. Öyle bir geçti ki uçarak geçti. Beşinciyim şu an. Kardeşim sen niye sataşıyorsun bana, çarpıyorsun kardeşim. Aldım plakanı, aldım plakanı. Biz coinsleri toplayalım. Önemli olan coinsleri toplayıp nitro takıp uçmak. Aha Bartu'ya bakın uçuyor arkadaşlar. Bartu uçuyor. Bartu Allah rahmet eylesin. Dostum çok fazla uçtu dostum. <laughs> Fazla uçtu, fazla uçtu. Allah hala parçalar geliyor. Oy. Allah tekerlekler falan zıplıyor. Abi çok çılgın bu oyun. Aa hayır. Abi çok fena vurdu. Sekizinci olarak ölmüşüm. Arkadaşlar oyun böyleydi. Engelleri vurmadan sona kadar gitmemiz lazımdı ama biz maalesef başaramadık. Bakın bu öndeki adamlar. Vay, arabayı modifiye falan da yapmış. Buradan araba modifiye ediliyormuş. Ama sanırım coins'e ihtiyacımız var arkadaşlar bir şeyler takabilmek için. Yani coins lazım. Evet başlıyoruz. Önümde İshak Panda var. Ya İshak Panda çekil önümden. İshak Panda yüzünden geride kaldım ama coşarak geliyorum. iki yüz seksen üç yüz gidiyoruz. Allah ben ne herkese geçiyorum? Benim araba niye bu kadar şahlandı? Dostum sen dostum yandın. Aynen üç yüze gidiyoruz. Birazdan kaza yaparım. Ağaçların aralarından falan geçip vurmamak ya lazım. Oha başka bir yere geldik. Vay. Oo kış haritası.
Oha, öndekini görüyor musunuz nasıl gidiyor arkadaşlar? Parçalar her yere yayılıyor. Vay, kardan adamlar falan var. Allah, buza doğru girmemiz lazım. Yolu karıştırmayalım. Tamam, geldim. Selamünaleyküm kardeş, çekil. Bizimki Ferrari. Bizimki Ferrari durmuyor, yerinde durmuyor. İleride daha da zorlayacaklardır bizi arkadaşlar. Şimdi bence böyle biraz daha kolay görünüyor ama. Tabii az önce kolaydı ama vurduk. Vay, rampalarda yapmış. Abi kardan adamlar var. Dostum bir çarparsan dostum. Kardan adam yer beni çarparsam. Kardan adamla çarpışmamak lazım. Buzun üstünden. Allah! Allah, ağaçlar çoğalıyor panda. Panda dolaşıyor. Anne! Çarpacağız abi. Abi benim araba niye dört yüzleri çıktı hızı? Oy! Nasıl kurtardı? Allah! Ucundan geçtim. Sağa doğru gelmem lazım. Sağa doğru gelmem lazım. Ağaçların arasına girdim çok fazla. Ondan sıkıntı oldu arkadaşlar. Eropa bir coşar basıyor. Eropa bir coşar coşuyor. Coinsleri, altınları topluyor. O şampiyon olmak için savaşıyor. Arkadaşlar ikinciyiz. Önümde bir kişi var. Onun kim olduğunu bilmiyorum. Adam nasıl gittiyse artık onu göremiyorum dahi. Şurada aha, taşmış. Taşlar yuvarlanıyor. Rampa aşağı olmaya başladı. Sonumuz hayrola diyorum. Ağaçlar çoğaldı. Aralardan geç. Aralardan geç. Aha, arkamdaki gitti galiba. Arkamdaki kaza yaptı. Parça geldi çünkü. Şu an öndekiyle ben varız ama birinci nerede abi? Abi birinci nerede? Hala göremedik onu. Abi nerede bitecek oyun? Oyun bitmiyor. Bitmeyen oyun yapmıştı. Bunun bir sonu olmalı. Sonu var mı yok mu? Oy, taş üstüme doğru geliyordu. Bütün felaketler geliyor. Bütün felaketler geliyor ama Iron Poppy coşuyor. Aha, birinciyi gördüm. Birinciyi gördüm. Vay, yeşil araba yapmışsın. Vay artist. Ay ya. Adamın arasına bakarken taşa çarptık arkadaşlar. Tamam, ben öldüm. Oyun bitti mi bakalım. Iron Poppy geldi. Takipçiler oyunda. Aa aynen bak. Amer denen adam kazandı. Ben ölünce. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer hiç çarpmadan gitmeye çalışacağım. Oyunun başında böyle bir çarpıyorlar, yavaşlıyorsun falan ama oyunun başında biraz saçmalıklar oluyor ama neyse gidiyoruz. Arkadaşlar dördüncüyüz. Kaydıraklı bir yerlere falan geldik. Acayip acayip yerlerden geçiyoruz. Lego parçaları gibi yer, şeyler var. Bir çarparsanız gidersiniz söyleyeyim. O yüzden çarpmayın. Aha, kaydıraktan uçuyoruz. Vay. Coşmaya devam. Ero Pop Show. Ero Pop Show. Coşar, coşar.
Kaza yapmak istemiyorum. Lütfen kaza yapmak istemiyorum. Bartu gene önümüzde. Allah'ım ya. Çocukla çarpıştık ya. Çocuğa ne zaman bir şey desem az önce kendi kaza yaptı. Şimdi bana çarptı. Birbirimize çarpıştık. Evet, ikinciyim. İkinciyiz arkadaşlar. Birinciyi kovalıyoruz. Bartu arkadan bana tamponuma vuruyor. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Kaza yapacağız onun yüzünden. Arkadaşlar birinciye bakın. Dostum İshak Panda çıktı dostum. İshak Panda birinci çıktı arkadaşlar. İshak Panda'yı kovalıyoruz, onu geçmemiz lazım. Onunla ben kalmış olabiliriz. Oha! Ne yaptın İshak Panda? <laughs> Araba yerin altına girdi. Aha çıktım gidiyorum. Arkadaşlar <laughs> o da kaza yaptı bu arada çarpıştığımız için. <laughs> Ya ben birinciyim. <laughs> İshak Panda'yı birincilikten ettik. Arkadaşlar gidiyoruz. Of, nerelerden geçtim abi. Abi oyunun zorluğunu dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz mu yaptınız? Aha, kardan adama vurunca bir şey olmuyormuş. Arkadaşlar demek ki arkamızda biri daha var. Yoksa oyun biterdi. Ben birinciyim çünkü şu anda ama hala gidiyorum. Ama o çarpacağız. Aradan geç. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Çok tehlikeli hareketler yapıyoruz. Biraz sola doğru geleceğim. Sağ tarafta çok ağaç var. Aha kardan adam çekil. Anne Allah aradan. Aha vurdum. Oo, burası çok fena bir yerdi. Çıktım. Hadi be. Arkamdaki coşuyor ya. Kaza yapsa ben birinci olacağım arkadaşlar. Hala kaza yapmıyor. Hala kaza yapmıyor. Artık kaza yapmamam lazım. Aha kaza yaptı galiba. Sağdan birinin gittiğini söylüyor. Ağaca vurmuş. O mu? Acaba? Değil galiba arkadaşlar. Hala gidiyoruz. Abi ağacı takip etmekten gözlerim yoruldu. Hop çıktık buradan. Aha arkadaşlar biri daha gitti. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Aha ağaçlar gitti. Oyun bitti. İşte bu. Dostum sana helal olsun dostum. yüz altmış beş coins verdi panda. Evet şimdi yarışacağız ama nitro ve koruma alacağım. Nitro ve koruma ile birlikte yarışacağız. Nitro'yu açmak için W tuşu V tuşuna iki kere üst üste basman lazım diyor. Aynı zamanda korumamız da var arkadaşlar. Bakın öndeki o koruma ne işe yarayacak onu göreceğiz. Büyük ihtimalle çarptığımızda bizi koruyacak o yani. Hemen ölmememizi sağlayacaktır herhalde. Allah, nitroya basmasaydık iyiydi. Bu ne abi? <laughs> Allah giderim. Abi nitroyu kapa. Abi nitroyu kapa. Dostum tuşa bas. Allah'ım nitroyu kapatın abi. Abi nitroyu kapatın abi. Kaza yapacağım abi. <laughs> dört yüz elli ile gidiyorum.
dört yüz elli gidiyorum. Aa, dört yüz elli gidiyorum, arkadan bana çarptı. Demek ki bir tek biz, biz uçmuyoruz. Bizim gibi uçanlar da var. Çok çılgın gidiyoruz. Çok çılgın gidiyoruz. Başımıza bir şey gelmese iyi olacak. Gene uçuyoruz. Rampadan. Allah. Düştük. Coinsleri toplayalım arkadaşlar. Aa, vuruyordum ben az kalsın. Aa, vurduk. Aa bak koruma önde korudu bizi arkadaşlar. Ölmedik. Dostum Allah rahmet eylesin. <laughs> Arkadaşlar öldük. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Güzel bir oyunda ben sevdim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.